Merhaba sevgili Yarın takipçileri. Bugün Beykoz'dayız, İstanbul Beykoz'dayız. Kristal İş Sendikası Genel Merkezi'ndeyiz. Cam işçileri bilindiği gibi açlık grevinde, açlık grevine devam ediyorlar. Biz de bu konuyu yakından takip etmek üzere Kristal İş Genel Merkezi'ndeyiz. Cam işçisi arkadaşlarla konuşuyor olacağız. Şimdi ben lafı çok uzatmadan hemen yayına başlamak istiyorum. Öncelikle işçilerin sözcüsü İsmail Bey ile başlayalım. Merhabalar İsmail Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neden açlık grevindesiniz? Neden sendikanın genel merkezindesiniz? Bize hemen bir süreci özetleyebilir misiniz?
Çok kısaca özetleyeyim. Biz bundan 54 gün önce Mersin Anadolu Cam Sanayi ve Paşabahçe Cam Sanayi fabrikalarında, bir de Eskişehir'de Paşabahçe Cam Sanayi fabrikalarında işten çıkarılan, iş akdi işveren tarafından feshedilen işçileriz. Toplamda 36 kişiyiz. 36 kişiyiz işten çıkarılan işçiler. Çıkarıldığımız tarihten bu yana fabrikanın önünde kurduğumuz çadırlarda direnişteyiz. Sendikamızın bize sahip çıkmaması, bu çıkışları onaylamasından dolayı direnişlerimizi, eylemlerimizi hep tek başımıza kurduğumuz komiteler aracılığıyla yaptık. Bu 55 gün zarfında siyasi girişimlerimiz oldu. Ya siyasi partilerle girişimlerimiz oldu. Ankara'ya gittik. Türk İş Olağan Genel Kurulu'na gittik. Orada sesimizi duyurmaya çalıştık. Fabrikanın önünde bir dizi eylemler yaptık. Giriş çıkışları kapattık. Basın açıklamaları yaptık. Fabrika içinden eylem bekledik fakat bu eylemlerin olmasını maalesef sendikamız istemediği için biz de bu konuda çok yetersiz ve güçsüz kaldık. Sonuç olarak kurumumuzun, yani ait olduğumuz kurumumuzun bu işi çözeceğini, gerçek çözümün onda olduğunu bildiğimiz için en son İstanbul'a, Beykoz'a, Kristal Sendikası Genel Merkezi'ne gelmeyi tercih ettik. Geçen hafta Mersin'de başlattığımız açlık grevini çarşamba gününden itibaren buraya gelerek burada sürdürüyoruz. Geldiğimiz günden bu yana burada Beykoz halkı bize çok yakın ve yoğun ilgi gösterdi. Zaten Beykoz geçmişinde işçi direnişlerine ev sahipliği yapmış, çok uzak değil, çok yakından bilen bir bölge. Deri fabrikası, tekel fabrikası ve cam fabrikasıyla işçilerin yoğunluklu yaşadığı, işçi ailelerin yoğunluklu yaşadığı ve eylem direniş kültürü olan bir bölge. Bu anlamda bizlere çok destekleri oldular.
Neredeyse bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyorlar. Açlık grevinde olduğumuz sürece buradan gönüllü doktor arkadaşlarımız geliyor. Sağlık kontrollerimizi yapıyorlar. İlaçlarımızı getiriyorlar. Yine Beykoz halkından emekli Paşabahçe işçileri komposto ihtiyaçlarımızı karşılıyorlar. Yatacak yerimiz yoktu. Sandalyelerin üzerinde yatıyorduk. Bize yastık, battaniye, sünger getirdiler. Onların sayesinde biraz daha rahatız. Günlerimiz burada geçiyor. Bildiri bastırdık. Yarın bildiri dağıtacağız Beykoz'da, çeşitli yerlerde. Beykoz halkının tamamının bu işi öğrenmesini ve cam işçisinin doğduğu bu yerde yine cam işçisinin geldiğini ve işi, ekmeği, hakları için direnişte olduğunu bilsin diye bu yarın bildiri dağıtmaya başlayacağız.
Peki, teşekkürler İsmail Bey. Hemen doktor hocamız aramızda. Size soralım, işçilerin sağlık durumu nedir?
İşçi arkadaşların şu an sağlık durumu genel olarak iyi. Bir iki defa kan şekeri düşüklüğü yaşadık iki işçi arkadaşımızda. Onun haricinde hafif tansiyon yüksekliği ve tansiyon düşüklüğü yaşayan arkadaşlar, baş dönmesi, bulantı, mide ve bağırsak problemi yaşayan arkadaşlarımız oldu. Ama şu an çok ciddi bir sağlık problemleri yok ama 10. gününde olan arkadaşlar var artık. Onların bugünden sonra sağlık durumlarının daha yakından takip edilmesi gerekecek. Çünkü birinci hafta ve 10. günden sonra açlık grevinde biliyoruz ki geçmiş tecrübelerden dolayı klinik problemler yaşanabilir. Biz kendimiz gönüllü olarak doktor arkadaşımla beraber o arkadaşların burada açlık grevine başladığını duyduğumuzdan beri bölgemizde olduğu için hem ziyaret ettik, direnişlerine destek verdik hem de gönüllü olarak sağlık kontrollerini yapıyoruz. Günlük olarak kendilerine uğruyoruz. O şekilde sağlık ihtiyaçlarına yardımcı oluyoruz.
Peki hocam, teşekkürler. Sağlık durumunu öğrendik işçi arkadaşların. Peki bundan sonrası dedi doktor hocamız. Bundan sonrası nasıl devam edecek? Kim söz almak ister?
Bundan Mersin Paşabahçe'den 20 yıllık çalışan işçiydim. İşten atıldım. Camın doğduğu yerde tabiri yerindeyse cam işçisi ölmeye geldi. Bu böyle biline. Biz bunun sonu nereye varırsa varsın, işimize aşımıza dönesiye kadar bu eylemimizi bu Kristal İş Genel Merkezi'nde sürdüreceğiz.
Peki dün bildiğimiz gibi bir genişletilmiş başkanlar kurulu toplandı. Sizin aslında burada toplanmanızın bir nedeni de sendikaya olan tepkiniz. Bu toplantıdan bir sonuç çıktı mı? Kim söz almak ister bu konuda?
Mustafa.
Vallahi sonuç pek fazla istediğimiz gibi çıkmadı.
Peki o zaman.
Adım Mustafa Balcı. Ben de 20 yıldır cam işçisi olarak çalışmaktaydım. 5 Kasım'dan bu yana işsiziz. Hiçbir şey çıkmadı. Kısacası bize geri gitmemizi, mücadelemizi bizim fabrikamızda geri tekrardan orada başlatmamız gerektiğini, kendilerinin bizim çıkışımızla bir alakasının olmadığını, hatta onlar için bizim bir şey ifade etmediğimizi ve bizim için yapabileceklerinin hiçbir şey olmadığını söylediler. Biz de bunu aksini iddia etmemize rağmen sadece burada kalabileceğimizi fakat kimseyle irtibat kurmamamız konusunda da kapıya güvenlik koyduklarını söylediler.
Yani sendika burada işçinin haklarını savunulması gereken sendika, taşerona hayır demesi gereken sendika, taşeron bir firmadan güvenlik hizmeti almaktadır.
Yani burada sendika sizin işten atılmanızda da taşeron meselesi önemli bir yer kaplıyor herhalde, değil mi?
Tabii.
Buyurun hocam.
Ben özellikle şunu...
İsminizi alalım.
Ben ismim Murat Duran, Anadolu Cam'da 2006'da engelli kadrosu olarak girdim. Özellikle söylüyorum, engelli olarak girdim ama benim işimi şu an müteahhite devredip beni çıkışımı sağladılar. Burada sendikanın onayı oldu, baş temsilcinin özellikle.
Hı hı.
Yani burada ne kadar taşerona vurgu yaparsak da sendika zaten onay veriyor buna.
Peki bu süreçte sendika veya patron geri adım atacak mı? Bu konuda ne söylemek ister işçi arkadaşlar? Yani burada çok önemli bir direniş devam ediyor.
Evet.
Ne söylemek istersiniz? Bunda geri adım atacaklar mı? Buyurun hocam.
Evet, adım Halil Şimşek. 19 yıldır Mersin Paşabahçe Cam Sanayi'de işçiyim. Daha önceleri üretim, daha sonra da mamul ambarda görev aldım. Söyleyebileceğim, başkan vekilimizle ben kendim bizzat görüştüm. Yaklaşık 40 dakika boyunca. Kendilerine bazı şeyleri, buradaki arkadaşlarımızın sorunlarını komple anlattım. Hatta kendisi bana dedi ki sen bu arkadaşlarla görüş, bu arkadaşları ikna et, burada bu iş olmaz. Ben de sadece kendisine şunu söyledim. Dedim ki bu arkadaşları sen ikna edeceksin. Genel başkanını getireceksin. Yönetimi toplamayacaksın. Sadece sizler aranızda görüşeceksiniz. Eğer açıklaması yapılacaksa da sizler yapacaksınız. Ama maalesef genişletilmiş başkanlar kurulu yaptılar. Geldiğimiz noktada da çıkan karar sıfır. Hiçbir şey yok. Yine benim dediğime geldiler. Dediğim gibi burada tamamen sendika bu insanları gözden çıkarmış konumda.
Peki neden böyle bir yol izliyorlar? Yani ortada bir açlık grevi var. Çok ciddi bir mesele. Buna rağmen buna ne diyorlar yani? Sendika buna ne söylüyor?
Buna Hiçbir şey demiyorlar. Herkes kendi kafasına göre bir kılıf uyduruyor bana göre. Atıyorum Anadolu Cam'da diyor ki genel başkan, yani şube başkanının kararı aldı, bunu yaptı. Mersin Paşabahçe'de işte efendime söyleyeyim insanlar çalıştı, bizim elimizi zayıflattı. Ama hiç alakası yok. Eğer çalıştıysa çalışanlar içeride çalışıyor. Bayramda çalışmayan, mesaiye kalmayan insanlar dışarıda.
İşten atıldı yani.
Yani şimdi derler ya bu ne turşu ne bu ne periz. Buyurun hesabı ortada. Hani diyorlar ki ben bugün isim de veriyorum. Tabirse Bilal Başkan'ın soy ismi neydi arkadaşlar?
Beşiktaş.
Öbürü.
Bildik.
Küçük. Bilal Bildik. Ben Bilal Bildik Başkan'la da konuştum bugün yine bir 15 dakika civarında. Dedim ki başkan ben size kısa bir açıklama yapacağım dedim. Siz de bunun bana akabinde aydınlatma yapın. Anadolu Cam'da 7 tane kadrolu arkadaşımız var çalışıyor. Emekliliği bir yıl kalmış. Anadolu Cam'da 7 tane arkadaşımız var. Dışarıda işsiz. En az 5 yılla 13 yıla kadar süresi olan var. Bu boşlukları siz doldurun. Gelelim Mersin Paşabahçe'ye. Mersin Paşabahçe'de içeride emekliliği dolmuş. Belki 7-8 tane arkadaşım var. İşsiz kalmış, 7-8 tane de dışarıda var. Şimdi sizlere soruyorum, size soruyorum. Orada 7 tane içeride varken, orada 8 tane içeride varken dışarıdakiler niye işsiz? Bunu kim o sergiliyor? Bunu sendika sergiliyor. Hani diyoruz ki biz sendikaya adaletli davranın. Biz zaten buradaki geliş amacımızın yegane sebebi, ben özellikle kendi adıma söylüyorum. Arkadaşlarım öncelikleriyle ekmekleri için burada. Ben adalet için buradayım. Ben adaleti sağlasınlar, arkadaşlarım için kendimi feda ederim. Çeker evime gider, istirahatımı ederim. Ama maalesef ki Bilal Başkan'ın da söylediği, Bildik Başkan'ın yani Bilal Bildik Başkan'ın da söylediği boynunu eğdi, döndü gitti. Hiçbir açıklama yok. Bu kadar.
Peki sendikalar neden böyle bir tavır alıyorlar? Yani normalde sendika dediğimiz şey işçinin işte haklarını savunması gereken bir pozisyonda olması gerekirken günümüzde sendikalar böyle davranmayıp işçinin aleyhine tavır alabiliyorlar. Neden böyle?
Şimdi bu konuyla ilgili bu aslında günümüzün meselesi değil.
Önce siz buyurun, sonra siz buyurun.
Bundan 35 sene önceye gitmemiz lazım. 12 Eylül. 12 Eylül'den öncesine kadar sendikalar o zamanlar tabii çoğu arkadaşımız belki dünyada hayatta yoktu ama okuyoruz. <coughs> Daha aktif, daha bir söz, ülkede söz sahibiydi. Hatta şu söz söylenebiliyordu. Bir hükümet varsa bir de Türk İş var denebiliyordu. Yani ülkede söz sahibiydi. Ama bugün geldiğimiz noktada 12 Eylül yasalarına dayalı 35 yıl geçmesine rağmen hala o yasalarla bir sendikacılık yapılmaya çalışılıyor. Sendikalar yasasının ayaklar altında. Burada istenen şu. Sendikalar sadece adıyla var olsun. Tek elden yönetilsin.
Hı hı.
Tek adamcı olsun. Yani bizim Kristal Sendikası da Tüzüğüyle, programıyla, yapısıyla, gelenekleriyle aslında direnişçi bir sendikadır. Tarihte bunun örnekleri vardır. Fazla uzağa gitmeyelim. Beykoz'dayız. 91 ve 2002 eylemlerini Beykoz çok güzel yaşamıştır. 2013 yılında Topkapı biliyorsunuz bu dönemlerde, bu zamanlarda müthiş bir eylem yapmış ve özlük haklarıyla da olmasa da ona yakın haklarla diğer fabrikalarda işlerine gitmişlerdi. Ama bunu direnişlerle yapmışlardı. Sendikalarla değil. Bugün bunu sağlamak da bu 12 Eylül yasalarını değiştirmek, bu zihniyeti değiştirmek. Ve bunu da nasıl yaparsınız? Sendika ağalığını bitirmekle. Bunu nasıl yaparsınız? Sendikaların gelirlerini hem denetleyeceksin hem de aşağı çekeceksin. 12 Eylül öncesinde bir profesyonel sendikacının maaşı en yüksek saat ücretinin maaşının üstünde olamıyordu.
Hı hı.
Ama bugün en yüksek saat ücretinin en az 3-4 katı maaş almaktalar. Yani sorun da burada.
Evet. Peki şimdi Mersin'de de siz zaten Mersin'den geliyorsunuz.
Evet.
Mersin'de de çadırınız devam ediyor. Mersin'deki durum hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Şöyle Mersin'de bir arkadaşımız vardı. Açlık grevini devam ettiren.
Hı hı.
Fakat bu sağlık sorunlarından dolayı bırakmak zorunda kaldı. Fakat şu an fabrikanın önünde bulunan çadırımız hala orada.
Hı hı.
Oradaki arkadaşlarımız da hem fabrikanın içinde çalışan arkadaşlarımız iş çıkışlarında gelip çadırda eylemi devam ettiriyorlar. Yani hem de işten çıkarılan arkadaşlarımız çadırda eylemi sürdürüyorlar, direnişi sürdürüyorlar. Çadır aslında bizim için orada büyük bir sembol. Neyin sembolü? İşçi arkadaşlarımıza şunu öğretmek istiyoruz. İşçi arkadaşlarımıza şunu unutturmamak istiyoruz daha doğrusu. Bu çadır bir direnişin sembolü. İnsanların iş hakkının, çalışma hakkının nasıl engellendiğinin ve insanların nasıl yalnız bırakıldığının sembolüdür. İnsanların buna karşı verdiği mücadelenin sembolüdür. İnsanların bu işten atılan insanların karşılaştığı bu muamelenin yarın kendi başlarına da geleceğinin işaretidir, semboldür o çadır. İnsanlar, onu gören insanlar şunu unutmayacaklar ve akıllarına gelecektir. Bizim başımıza gelen yarın onların da başına gelecek ve yine sendika tarafından yalnız bırakabilecekler. Bizim yaşadığımız olayları yaşayacaklar. Ve şu an bizim gösterdiğimiz bu direnci, bu dirayeti ya da bize gösterilen bu desteği onlar göremeyecekler. Onun için biz o çadıra, bu direnişe, o arkadaşların sahip çıkmasını istiyoruz. Bizim için değil sadece. Kendi gelecekleri için, kendi iş güvenlikleri için ve kendi sendikaları için o çadıra, bu direnişe sahip çıkmaları gerekir. Onun için çadırın orada varlığı bizim için önemli.
Peki Bugün işte Türkiye'de işten atmak çok kolay işveren açısından.
Evet.
Bunun ve güvencesizlik giderek artıyor diyebiliriz.
Evet.
64. Hükümet programı da açıklandı. Bunun esas sebebi taşeron sistemidir diyebilir miyiz?
Bunun esas sistemi taşeron sistemi değil. Sadece bir unsurudur o. Bu işçi sınıfının üzerine yapılan bu saldırıların temel sebebi sermayenin doyumsuzluğudur. Sermayenin daha fazla kar etme hırsıdır. Yani bu sadece taşeron meselesiyle değil, bu kapsam dışı meselesiyle, beyaz yaka meselesiyle, asgari ücretle ya da enflasyonist ekonomik politikalarla bu iş örgüt ya da örgütlenmeyi önleyecek, engelleyecek her türlü girişimle bu zaten işçi sınıfının üzerinde bir şeydir, tehdittir, engeldir. Yani bunu iş yasalarında iş güvencesinin daraltılmasıyla, engellenmesiyle zaten görüyoruz. Sendikal örgütlenme çabalarının kısıtlanmasıyla zaten görüyoruz. İşçi sınıfı her anlamda gerek yasal olarak, gerek sendikal olarak, gerek örgütsel ve eylemsel anlamda her türlü yani zayıf bırakılıyor. Sermaye tarafından ve sermayenin destekçisi, himaye edeni hükümet tarafından, hükümetler tarafından işçi sınıfına çok ciddi bir saldırı var.
Hı hı.
Bu saldırı karşısında da sorunun devamı olarak ben ekleyeyim. Bu saldırının karşısında da işçi sınıfının kurumlarına, sendikalarına sahip çıkması gerekir. Haklarına sahip çıkması gerekir. Sermayeye ve sermaye yanlısı hükümetlere karşı birlik olması lazım. Her alanda mücadele etmeleri gerekir. Bir de benim değinmek istediğim bir konu var.
Buyurun.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Gerek genel seçimlerde, gerek yerel seçimlerde ve gerek sendika seçimlerinde insanlar çok özen göstermeliler. Toplumumuzun sahip olduğu biat kültürünü bir kenara bırakmalılar. Bir insana sadece işte kömür verdiği için ya da aylık belli bir ücret maaş verdiği için ya da kendisine iş sağladığı için oy vermemeliler. Kendi işlerinin geleceklerinin devamını düşünmeliler. Ekmeklerini nasıl arttırabilirler? İş güvencelerini nasıl arttırabilirler? Bunu düşünmeliler ve sandığa ona göre gitmeliler. Bunun mücadelesini de her alanda vermeliler. Yoksa buradan kurtuluş yolu yoktur.
Peki şimdi buradan patrona veya patronlara veya işte sendika yönetimine söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı? Ne söylemek istersiniz? Diğer konuşmayan işçi arkadaşlara bakıyorum.
İsmim Ercüment, Eskişehir'den geliyorum. Ben de 6 Kasım'da işten atıldım arkadaşlarım gibi. Valla patronlara söyleyeceğimiz bir şey yok. Patronlara ne söyleyelim? Patronlar yapar, sendikalar uygular.
Görevini yapıyor. Uygun.
Dönem bu dönem oldu. Maalesef patronların dediğini sendikalar yapar hale geldi.
Ya aslında sermaye görevini yapıyor. Sermaye
Yani.
örgütsüzleştiriyor. Sermaye ucuz iş gücü istiyor. Sermaye güvencesiz işçi istiyor. Sendikasız işçi istiyor. Sermaye istediği gibi kullanacağı işçi sınıfı istiyor. Sermaye bu anlamda eline geçen her türlü fırsatı değerlendiriyor. Fakat buna engel olması gereken sendikalar. Sendikalar asli görevini yapmıyorlar. Sendikaların görevi sermayenin bu fütursuzca işçi sınıfına saldırısına engel olmaktır. Buna her anlamda engel olmaktır. Yani gerek yasaları değiştirmek için meclise, hükümete baskı yoluyla, gerekse de sermayenin bu tutumuna karşı fabrikalarda, iş yerlerinde yaptığı eylemlerle bunlara karşı gelmek durumundadır. Sermayenin dayattığı şeyi koşulsuz kabul etmek sendikaların görevi değildir.
Peki sizin buradaki bu direnişinize sendika bir cevap vermek zorunda kalacak mı? Geri adım atacak mı? Ne düşünüyorsunuz?
Kalmak zorunda. Yani başka seçeneği var mı? Düşünün, sendikanın üyeleri çaresiz, tıpkı hapishanede kalan mahkumlar gibi, hiçbir çaresi olmayan insanların yaptığı mahkumlar gibi açlık grevinde.
Evet.
Bu sendikanın ayıbıdır. Bu işçi sınıfının ayıbıdır. İşçi sınıfı üreten sınıftır. Eylem gücü de üretimden gelir ve eylemini üretime yansıtarak kullanır.
Hı hı.
Fabrikalarda yapar eylemini. Yolda sokakta yapmaz.
Hı hı.
Sendika çatısı altında açlık grevinde yapmaz. Çok komik bir durum, utanç verici. Ama bundan utanç duyması gereken bizler değiliz, işçi sınıfı değil, sendikalar.
Hı hı.
Sadece Kristal Sendikası değil, Kristal Sendikası'nın bağlı olduğu Türk İş Konfederasyonu. Diğerleri DİSK de dahil, hepsi bunun içine dahil.
Hı hı.
Yani düşünün ki işçileri, çalışan kesimi böyle bir eyleme mahkum bırakıyorlar.
Hı hı.
Bu utanç tablosunu temizlemek de yine onların işidir. Buradaki insanların hiç utanacak durumu yoktur. Buradaki insanlar ekmeği için, işi, aşı, geleceği, onuru için burada direniyorlar.
Eğer buradan bir kazanım elde edersek bu hepimizin başarısı olacak. Ama buradan bir mağlubiyet olursa bu bizim ayıbımız, utancımız değil. Kristal İş Sendikası'nın, Türkiye sendikal hareketinin bir ayıbı olacak. Bu ayıbı temizlemek, bu lekeyi temizlemek onların işi. Onlar bunu düşünecek. Onun için biz burada kaldığımız sürece, eylemimizi devam ettirdiğimiz sürece artık şapkalarını önlerine koyacaklar. Biz nerede yanlış yapıyoruz diyecekler. Çünkü burada geçen her zamanımız onlar için bir ayıp. Bu ayıbı taşımaya devam ediyorlarsa artık bizim hiç söyleyecek bir lafımız yok.
Peki yayınımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Var mı arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey?
Evet.
Ben Ercüment'in lafını böldüm, kusura bakmasın.
Tamam.
Ben bu direnişin 10. günündeyim. 10 gündür açlık eylemindeyim. Hedefim burada kendime zarar vermek değil. Asla. Benim de bir ailem var, benim de bir çocuklarım var. Benim de bir yaşamım var. Fakat çocuklarımın, kendi yaşamamın, geleceğimin garantisi için buradaki arkadaşlarımla birlikte bu direnişi yapmak zorundayız. Sendika her ne kadar dirense de sizinle benim bir mücadele edecek pozisyonum yok dese de bu mücadele bizim sendikayladır. İşverenle değildir. İşveren çok güzel, çok iyi bir şekilde görevini yapmıştır. Sendika burada gereken görevini gerektiği şekilde yapmamıştır. Ve ölmek var, dönmek yok diyoruz. Yaşasın işçilerin birliği.
Ölmek yok, ölmek var, dönmek yok, ölmek var, dönmek yok, ölmek var, dönmek yok.
Yaşasın işçilerin birliği.
Yaşasın işçilerin birliği. Yaşasın işçilerin birliği. Yaşasın.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Var mı arkadaşlar eklemek isteyen?
Yani burada
Evet.
Buyurun.
bir ilki de yaşadık bu yayında. Mustafa arkadaşım da artık yumruk sallamaya başladı. Evet, alkışlıyor.
Fatih, sen bir şey söylemek istiyor musun?
Sendikamızın bu insanlara sahip çıkması, asli olan görevini yerine getirmesini istiyoruz.
Şu arkadaşımız en son.
Evet. Evet, Fatih abi.
Söylemen gerekenler her şeyi söyle.
Fatih Ataş, 1996 yılında işe girdim. 2007 tarihinde, 1 Mayıs 2007 tarihinde iş kazası geçirdim. Sağ kolumda %70 oranında sakatlık oranı var. Tüm bedenine %28 raporum var. Fakat emekli olamıyorum. %40 raporum olması lazım. Benim işten çıkartılma sebebim rapor. Yani almış olduğum %28 rapor. Fakat beni emekli etmiyor. 11 yıl emekliliğim var. Emekliliğime var. Şişe Cam'ın yapmış olduğu haksız çıkışa Kristal Sendikamızın dik durarak Çıkışlarımıza izin vermemesini bekledik. Ama sendikamız bizi Mersin'de yalnız bıraktı. Şu anki genel merkez yöneticilerimiz orada kaçarak, gerçeklerden kaçarak, kaçıp buraya geldiler. Kaçan kovalanır hesabı. Biz de onları buraya ziyaretlerine geldik. Burası bizim evimiz. Bizi kimse buradan çıkartamaz.
Teşekkür ederim.
Peki.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet, ekleyeceğiniz bir şey yoksa var mı?
Ben doktorlarımıza çok teşekkür ederim.
Beykoz halkına.
Yani Beykoz halkına çok teşekkür ederiz arkadaşlarımız adına. Gerçekten bize vermiş oldukları bu mücadelede desteklerini biz 45 gün çadırda yaşadığımız direnişin yanında demek ki hiçmiş. Burada biz direnişi öğrendik. Direniş okulu burası olduğunu öğrendik. Burada eylemin nasıl yapılacağını buradaki büyüklerimizden öğrendik. Burada bir gönüllülük esasına göre hiç tanımadığımız insanların bizi kucaklamasını nasıl bir şey olduğunun tadına vardık. Herkese çok çok teşekkür ederiz. Emeği geçen, bizi kucaklayan, bize kol açan herkes var olsun. Teşekkür ederiz.
Yarın habere de teşekkür ederiz tabii.
Biz
Özellikle evet.
Özellikle.
teşekkür ederiz.
Evet, sizlere de teşekkür ederiz.
Bizim sesimizi duyurduğunuz için, bu imkanı bize yarattığınız için size teşekkür ederiz.
Biz de bunun için varız zaten.
Çağdaş Bey, sağ olun.
Hepimizi şöyle bir resmini alırsan.
Biz
Teşekkür ederim.
Tamam.
sadece sendikamız ve işverenimizden, özellikle sendika genel başkanımız Bilal Çetintaş'tan bizim ve evdeki çocuklarımızın geleceğini karartmamalarını istiyoruz.
Hocamıza dönelim.
Teşekkür ederim.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Açlıktan ölmeyiz,
Biz bu yoldan dönmeyiz. Açlıktan ölmeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz.
Bize söylenen bu zamana kadar 4-5 kere greve çıktık. Biz hep bu sloganla gidiyorduk. Hani biz bir aileydik, bu aileyi görmek istiyoruz.
Evet.
Peki.
Gerçek cam işçisi 13 arkadaşımız mı ya da 22 arkadaşımız mı? Bu direnişe tüm cam işçisini bekliyoruz.
Evet.
Tüm mesaisinden çıkan arkadaşlarımızı Kristal İş Sendikası Genel Merkezi'ne, cam işçisinin kalbinin attığı yere bekliyoruz. Beykoz'a bekliyoruz. Ve Beykoz halkını da bekliyoruz.
Evet. İşçi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızın burada sonuna geldik. Umarım bu direniş başarıyla sonuçlanır. Umarım hiçbir işçinin sağlığında bir problem olmadan sendikanın ve işte işverenin geri adım atmasını biliyorum ki yani bu direniş de geri adım attıracaktır. Diyelim biz de Yarın Haber ailesi olarak direnen işçilerin arkasında olduğumuzu buradan belirtmiş olalım. Arkadaşlarımızın ağzına sağlık. İyi akşamlar diliyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hepimiz için.